Onur Atahan ben. Yaklaşık 161 kilo ile operasyona girdim. Bugün 15. günüm. 145.6 kilo tartıldım. Bugün 6 Temmuz 2017. Yeni hayatımın ikinci doğum günü. 34. yaşımın da ortalarındayım. Hayatımı artık 100 kilonun altında ve mutlu bir şekilde devam edebiliyorum. Onun haricinde bu operasyon olmaktaki en büyük motivasyonum benim sahip olamadığım irademe aslında sahip olabilme imkanı sunmasıydı. Bu ameliyatı yapan Koray Hocam, Toygar Bey, Sibel Hanım, Gamze Hanım, Sanem Hanım, hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bütün ekip çok ilgilendiler bizimle. Ve artık hani yeni hayatımın tadını çıkartıyorum. Umarım herkes böyle keyifli zaman geçireceği dönemlere en kısa zamanda ulaşır.